Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Güncelleme mi bilmiyorum ama Fortnite Battle Royale on iki Nisan ve yirmi nokta on düzenlemesi, Katlı Kanyon Savaşı artı mahzenden çıkarılan eşyalar hakkında sizlerle şöyle bir göz atalım dedim arkadaşlar. Ee, bu arada videoyu duraklatıp eğer kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve de lütfen bildirim çanını lütfen açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Battle Royale on iki Nisan ve yirmi nokta on düzenlemesiyle bazı aletler savaşa geri dönüyor. Savaş demişken Katlı Kanyon Savaşı'na hazır olun. Katlı Kanyon Savaşı. Daily Bugle Savaşı'nı direniş kazandı. Artık bu konumda zırhlı savaş otobüsü ve taretler için fon istasyonu bulunacak. Ama hemen rahatlamayın. Çünkü gizemli örgüte karşı verilen savaş Katlı Kanyon Savaşı'nda devam edecek. Şu andan itibaren bu konumu atlayarak direnişe destek olun. Geçen savaşta olduğu gibi gözünüzü Yıldırım Kediş için dört açın. Var ya, ben karşılaştığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Ee, videosunda zaten göreceksiniz. Oynayacağız yani. Oynayacağım zaten. Direniş yükseliyor. Gizemli örgüt zeplinlerine saldırmak direniş için kritik bir taktik. Hem artık oradan alabileceğiniz başka bir ganimet de var. Bir gizemli örgüt zeplinine çıkarak duvarlardaki sırt roketlerini kapın. Biliyorsunuz ki eski zamanlarda vardı arkadaşlar. Gelmişti hatırlarsanız, hatırlayanlar yorumlara evet abi gelmişti, kaçıncı sezonda geldiğinde yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Son göründükleri zamandan bu yana geliştirilen sırt roketleri artık nişan alırken uçmaya devam edip ateş etmenizi sağlayabilir. Böylece gözleriniz gökyüzündeyken ateş edebilirsiniz. Evet, aynı jetpack'teki dediğim olayın aynısını arkadaşlar kaçıncı sezonda yumurtadan çıkan zaferin yumurta fırlatıcısı ne zaman geldiğini yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hatta her ikisini kaçıncı sezon geldiğini yazarsanız mutlu olurum. Yumurtadan çıkan zafer. Adada bahar kokusu var. Sınırlı bir süre için mahzenden çıkan yumurta fırlatıcı ile yumurta atarak patlama hasarı verebilirsiniz. Yumurta fırlatıcı sandıklardan veya yerden bulunabilir. Tadı güzel bir yumurta da var. Sınırlı bir süre için mahzenden çıkan zıp zıp yumurtaları yiyerek yer çekiminin üzerinde etkisini geçici olarak azaltabilirsiniz. Ayrıca kalkanınızda, kalkanınızı da biraz doldururlar. Zıp zıp yumurta adanın dört bir yanında yerde bulunabilir. Rekabetçi notlar arkadaşlar. Katlı Kanyon rekabetçi oyun modların, modlarında saldırı altında değil ama Yıldırım Kediş'in yeri yine de değiştirildi. Aynen, zaten az önce zaten yukarıda söylemişti. Ee, sırt roketi şu anda rekabetçi oyun modlarında yer almıyor ancak değerlendirme sürecinde bekleriz, sıkıntı yok. Yumurta fırlatıcı ve zıp zıp yumurta rekabetçi oyun modlarına eklenmedi. Evet arkadaşlar, sizlere çok kısa da olsa E, Fortnite'da güncelleme değil de hem katlı kan-, bir düzenleme diyeyim ben. on iki Nisan e, ve yirmi nokta on düzenlemesini sunmuş bulunmaktayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kanalımı beğeniyorsunuzdur. Kendinize şu anlık iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun ve de lütfen kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve de bildirim çanını lütfen açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.